Benim diyorsun.
Kıymalımızın özelliği bu abi.
Özelliği bu. Peki Sedat Hocam, Kayseri'de ve Türkiye'de en iyi kıymalıyı kim yer?
Kim yer? Ahmet abi yer.
Ahmet abi yer. Ben de Osman abi yer diyorum.
Yok, Ahmet abi yer.
Bence Osman abi yer.
Ben Ahmet abi diyorum.
Ahmet abi mi Osman abi mi?
Ben Ahmet abi diyorum.
Evet değerli izleyiciler, bir tarafta Ahmet abim.
Ahmet abi yer.
Ahmet abi gel şöyle başına abi.
Ahmet abim yer.
Diğer tarafta da Osman abim değerli izleyiciler. Aç abi ağzı. Aç abi ağzı. Abi 5 tane koy şuraya. 5 dilim.
5 dilim.
5 dilim abi. Evet, 5 dilim.
5 dilim kıymalı koydum.
5 dilim de efendim şuraya koyalım.
Tamam.
Kayseri'deyiz, Bünyan'dayız.
Ahmet abi ben utandım.
Kıymalı. Ahmet abi, Sedat Bey, Ahmet abi taraftarı.
Hemen komşunlar.
Ben Osman abi taraftarıyım. Ahmet abi sakin.
Tamam.
Sakin.
Ahmet yavaşı boğ.
Ahmet abi aran nasıl?
Aram iyi.
Yerim diyorsun.
Yerim.
Gömerim diyorsun.
Yerim.
Çiğneyerek mi yutacaksın yoksa direkt gömeceksin mi abi?
Allah bilir.
Allah bilir. Evet, güzel bir soru söyledi Osman abi. Rakip dişli mi dişli?
Dişli dişli, evet.
Ne olur?
Belli de olmaz ya, belli olmaz.
Kendine güveniyor musun?
Ben güvenirim kendime.
Şöyle gözlerin içine içine bir bakın abi.
Güvenirim.
İkiniz yan yana bir gelin abi.
Beni dünya bilir zaten. Ben...
Ya tamam, şöyle keskin bir bakın abi. Hani boksörler böyle ringe çıkmadan evvel birbirlerine böyle bakıyorlar ya abi. Elleri şöyle getirin abi. Evet getirin. Evet, eller yazsın değerli izleyiciler. İki tane en sempatik abi Kayseri Bünyanlı. Bir tarafta Bünyan'da herkesin sevdiği saydığı Ahmet abi, diğer tarafta da herkesin böyle yakışıklı olmak için koltuğun oturduğu berber Osman abi. Ben Osman abiden tarafayım.
Ben Ahmet abiden.
Ahmet abiden tarafa. Evet, yanaşalım efendim.
Yanaştı.
Önce ne yapıyoruz?
Önce besmele çekeceğiz.
Çekelim efendim.
Ondan sonra yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Çekelim besmeleyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, çekelim besmeleyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
O zaman diyorum ki ben çekiliyorum aradan, yardım etsin size yaradan. 5 dilim önünüzde kıymalı, 1 dakika süreniz var. Yediniz yediniz.
Bir dakika.
Yemedi. He?
Bir dakika mı?
Abi sen dur bir dakika, sen niye kayış atıyorsun? Dur ya. Adam bak hiç oralı değil mi? Hiç. Sende hiç sorun yok değil mi abi?
Yok.
Gömerim diyorum. <laughs> Ahmet abi gömerim diyor. Her halükarda gömerim diyor. 1, 2, 3 başlar.
Başla.
Evet. Osman abi üçüncüye başladı değerli izleyicilerimiz. Ahmet abi sakin. Kolu dirseğe dayadı. Hop komple gitti. Komple attı. Ahmet abi <laughs> çok tatlı ya. Vallahi çok tatlı ya. Kaldı senin 3 dilim. Kaldı senin 2 dilim.
Lan ben aldım lan kolanı lan.
Evet.
Maydanoz, limon, kola hep.
Doğal çekim yapıyoruz. Bizim arkadaş da lan ben aldım lan diyor. Aldım diyor. <laughs> Bir de beleşçiler var değerli izleyiciler.
Hiç af yok, hiç af yok.
Yok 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 yok. Yarışa bakacağız, yarışa.
Son dilim. Kim götürecek? Evet, Ahmet abi de şu anda çiftledi. Ahmet abi de son lokmaya kadar. Son lokmaya. Kim yutarsa son lokma şuradan geçtiği anda karar veririm. Gel Osman abi.
Ahmet abi.
Evet. <laughs> Bak elemanını nasıl besliyor Sedat Usta, bak bak bak. Hop gitti.
İçene iç işte bu yut.
Son lokma yutmadan kimse... <laughs> Ahmet abi tıkan.
Ha. Yut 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 yut. Yut Ahmet abi, çiğneme daha yut işte.
<laughs> Çiğneme diyor ya. Adam mı öldüreceksin? Bitti. Abi adam yedi. Ahmet abi.
Yedim.
Bitti bitti.
Hı. Sona kalan dona kalır.
Öyle madem yarış yaptıracaktın beni koyaydın yarışa.
Rakibin elini kaldır Ahmet abi. Rakibin elini kaldır Ahmet abi.
Evet.
Değerli izleyiciler, gerçekten dünyanın en sevilen iki ismiyle böyle kıymalı yeme yarışması yaptırdık. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Tabii maksat burada.
Sen geçsin ağzına bulursun. Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun.
Abi niye Allah razı olsun?
Yani olsun, yok yok yani şeyden dolayı.
Beleş gömdüm. <laughs> Beleş gömdün Osman abi.
Yok yok ona değil, ona alakası yok.
Biraz hızlı oldu ama abi.
Yok.
Hızlı oldu ama gitti. Ahmet abi senin duygularını alalım. Heh.
Biber yaktı.
<laughs> Yaktı mı? Biber yaktı ondan. Sana biberli denk gelmiş. Şansın olsaymış anan kız doğurmuş demişler ya abi. Neyse, yolculuğumuz devam ediyor değerli izleyiciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.